Değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, genç arkadaşlarımız. Hepinizin katılımınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ederim. Ramazan sevgi ve samimiyettir, paylaşımdır. Ramazan İslam'ın merhametini, hakkaniyetini, ibadetini ve ahlakını tüm insanlığa anlatan bir aydır. Orucumuzu bir arada açtığımız için ne kadar mutlu olduğumu, birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe de her geçen gün daha da güçleneceğimizi bilmenizi isterim. Güçlü bir Avcılar'ı inşa etmek için omuz omuza yol yürüdüğüm, sizlerin de desteğiyle bizlere önderlik edecek olan Cumhuriyet Halk Partisi Başkan adayımız Sayın Utku Caner Çaykara'yı kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli büyüklerim, bugün burada Ramazan ayının güzelliğiyle beraber iftarımızı birlikte açtığımız için çok mutluyum ve onurluyum. Yüreğimden geçerek söylüyorum. Avcılar tarihinin en yüksek oy oranıyla 31 Mart akşamı Avcılar'da kazanacağız bunu. Söz veriyorum size. Vatandaşımız maalesef suni gündem yaratılmasından, meydanlardan bağırılmasından, çağrılmasından, bütün yükü her seçim döneminden sonra vatandaşın üzerine bırakılmasından yoruldu. Vatandaş artık hizmet bekliyor. Vatandaş artık güler yüz bekliyor. Vatandaş artık dokunabileceği, ulaşabileceği, yanında olduğunu hissettiği siyasi bir anlayış, siyasi bir dil bekliyor. Ve o da bizim yüreğimizde atıyor. Projelerini hazırlayan, kadrolarını hazırlayan ve verilen her bir desteği mahcup etmemek için yola çıkan bir genç kardeşiniz olacak.